Güzel Malatya'mızın şirin bir köyünde yaşayan Celal ile Cemile birbirlerini deliler gibi sevmektedirler. Ama kan davasının gözü kör olsun. Bu iki günahsız gencin aileleri birbirlerine düşmandır. Cemile'nin abileri ve babası bir gün pusu kurup Celal'i iyice döverler ve Cemile'den uzak durmasını söylerler. Bu arada Cemile'yi başka bir köye söz keserler. Her şey işte bu söz kesildiği gecenin sabahı başlar.
Celal'im, olanları duymuşsundur. Fakat şunu bil ki ben bugün akşama edemem. Canıma kıyarım, al götür beni. Kaçır buralardan, ben sensiz yaşayamam.
Cemilem, sanki ben sensiz yaşayabilir miyim? Fakat çaresiziz. Nasıl kaçarız? Kar yolları kapattı. Bizi çok çabuk bulurlar. Zalim baban ikimizi de öldürür. Bir yol var. O da imkansız.
Söyle ne olur, nedir o yol?
Çoban kayası. Şimdi oradan kuş bile uçmaz. Her yanı buzdur. Oradan geçebilsek bizi bulamazlar. Kurtuluruz. Ama dedim ya, çok zor. Hatta imkansız.
İmkansızı deneyelim Celal. Burada kalsak sanki daha mı iyi? Çoban kayasından kaçalım. Benim canım sevgilim. Beni buralarda koma, kaçalım ne olur.
Şafak sökmeden yola çıkmak gerek.
Yeter ki sen iste. İstediğin saatte dediğin yerde hazır olurum Celal.
Tamam Cemile. Bu gece şafaktan önce seni Veli dayının tarlasının çıkışında bekleyeceğim. Oradan vururuz çoban kayasına. Sonrası Allah kerim.
İki aşık kavilleri üzere buluşup yola çıkarlar. Onlar kendilerini bekleyen felaketin farkında bile olmadan bir an önce gözden kaybolma gayreti vere dursunlar. Kaçtıkları duyulur duyulmaz Cemile'nin abileri, babası ve akrabaları çoktan silahlanıp peşlerine düşmüşlerdir bile. Cemile'nin babası etrafına bağırmaktadır.
Tez bulun izlerini. Yerin dibine de girseler bulmamız gerek onları. Kızımı o itin elinden iş işten geçmeden kurtarmamız gerek lan. Çabuk olun. Atlara binin çabuk. Düşelim peşlerine, ne duruyorsunuz?
Bekir emmi! Bekir emmi! İzler çoban kayasına doğru gidiyor. Bunlar çıldırmış. Şart olsun. Donarlar, geçemezler.
Ne diyor?
Olamaz. Allah'ım olamaz. Ne diyor bu? Çoban kayası mı? Allah'ım. Bu havada oradan kurtlar bile geçemez. Eğer gerçekten oraya gidiyorlarsa Cemile'min kaybettik demektir. Çabuk olun lan! Çabuk olun, bir an önce bulalım onları.
Bu arada Celal'in evinde de korkulu anlar yaşanmaktadır. Bekir Ağa ve adamlarının yola çıktığını duyan Celal'in anası,
Ah, ah, daha ne duruyorsun be adam? Kadın halimle bu karda tufanda ben mi çıkayım yollara? Bekir onları bulursa bu sefer Celal'imi öldürür. Çabuk ol. Yanına bir iki adam al. Sen de düş peşlerine. Yavrumu koru. Onu kurtar. Kurtar onu yavrum.
Söz anlatamadım. Dinlemedi beni. Kan davası var aramızda. Onlardan kız alamayız. Bu işin sonu iyi gelmez dedim. Dinlemedi bu çocuk beni. Allah'ım inşallah oğluma bir şey olmaz. Yavrumu bana bağışla Rabbim.
köy seferber olmuş onları arıyor ama Celal ile Cemile neler çekmektedir acaba? Çoban kayası yol verecek mi onlara? Buz kayalarıyla örtülü bu dağı aşabilecekler mi?
Celal, üşüyorum. Çok üşüyorum. Ellerim ayaklarım uyuşuyor. Üzerime bitkinlik geldi artık. Yürüyemiyorum. Ne olur biraz oturalım.
Dayan Cemilem. 5-10 adım daha gayret et. Ne olur kendini koy verme. Şu tepeden açtık mı kurtulduk sayılır. Doğru Malatya. Oradan da ver elini İstanbul. Daha kimse bizi bulamaz. Hadi gayret. Elime sıkı sarıl.
Ne olurdur Celal. Gözlerimi açamıyorum. Sanki uykum geliyor. Ne olur azıcık bir dinlenelim.
Durursak donarız Cemile. Allah aşkına yürü. Seni sırtıma alayım. Gayret ne olur bin sırtıma. 5-10 adım kaldı. Aha bak Cemile. Kurtulduk. Şu kaya var ya. Şu çoban kayası. Çoban kayası deyip duruyorduk. Şimdiye kadar hiç kimse, hatta avcılar bile buraya ulaşamamış. Biz geldik işte. Bak biraz sonra tepeden aşacağız. Ama hele şu kayanın dibinde bir soluk alalım. Allah'ım bana 3 adımlık daha kuvvet ver.
Celal, sırtında taşıdığı Cemile'nin donarak öldüğünün farkında bile olmadan onu hem taşıyor hem de konuşuyordu. Çoban kayasının dibine gelip Cemile'yi sırtından indirdiğinde acı gerçeği gördü. Sanki çıldırmış gibi feryat edip ağlayarak Cemile'ye sarıldı. Biraz sonra kendisinin de donarak öleceğinden habersizdi.
Bekir emmi! Bekir emmi!
Ne var lan? Ne diyorsun? Yoksa buldunuz mu onları?
Eyvallah! Onların ta kendisi!
Ne diyorsun lan? Şu kayanın dibindekileri mi diyorsun? Ulan gözün kör mü? Onlar taş yığını.
Bekir emmi! Gözü kör olan sensin! Senin taş yığını sandığın Celal'le Cemile'nin donmuş cesetleri! İnanmazsan yaklaş da iyice bak!
Allah! Doğru olamaz bu. Cemile bu, ta kendisi. Yavrum, Cemilem, kızım, kınalı kekli. Cemilem, sen bu Celal'ı bu kadar mı seviyordun? Ölecek kadar mı yavrum? Bu kan davasının gözü kör olsun işte. İki kurban daha aldı, kör olsun. Yavrum benim, yavrum kınalı kekli.
Bu kahredici manzaranın üzerine Celal'in babası da geldi.
Celal, Celal, aslanım, yiğidim, koçum benim.
Cemile, Cemile.
Buz parçası mı oldun yavrum? Taş mı kesildin?
Çoban kayasının karı erimeyiz. Kış geldi mi oradan kimse yürümeyiz. Orada ölüm bekleyir, geri dönülmeyiz. Uyan Celal'ım uyan, uyan Cemile'yi. Buza yatılır mı? Döşek yerine, yorgan yerine uyu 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 uyu.
Kar dizi geçiyor, yürüyen batar. Kurtlar uludukça kargalar öter. Cemilem Celal'ın dizine yatar. Uyan Celal'ım uyan, uyan Cemile. Uzağa mı yattınız döşek yerine, yorgan yerine, uyu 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 ölem uyu uyu. El ele tutmuşlar, kardır yüzleri. Buz kaplamış da tanınmıyor gözleri. Çoban kayası da kurban etti sizleri. Uyan Celal'ım uyan, uyan Cemile. Buza yatılır mı döşek yerine, yorgan yerine, uyu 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 uyu.
Güzel.